Evet sevgili dostlar, ben Komedi Dans Üçlüsü'nden Bedir Arslan. Bugün neredeyiz? Bugün İzmir Kemeraltı Kestelli'deyiz ve Kestelli esnaflarından Seher Toptan giyim mağazasındayız ve Seher Toptan giyim mağazası sahibi Önder Karataş kardeşimizin bir duyurusunu yapmak istiyorum. Buradan iş adamlarına, buradan okul aile birliklerine, müdürlere ve evde oturan anne babalara veya esnaflara duyurulur. Kendisinin bana dediği, abi ben toptan fiyatına veriyorum ama hayırsever abilerimiz, ablalarımız varsa okullarda, dışarılarda ihtiyaç sahibi olan çocuklarımız var. İlkokuldan ortaokul, liseye kadar montlar, ceketler var. Hatta botlarımız da var. Aşağı koyacağım linkte veya telefon numaralarında Komedi Dans Üçlüsü'nden gördük, aradık. Sizlere toptan fiyatından daha aşağı verecek. Haydi hayır zamanı, Seher Toptan Giyim Mağazası.